Derneğimiz son verilerine göre Türkiye hapishanelerinde altı yüz dördü ağır olmak üzere bin altı yüz beş hasta mahpus bulunmaktadır. Hasta mahpuslar derhal serbest bırakılsın.
Pandemi sürecinde Dünya Sağlık Örgütü ve Tabipler Birliği'nin önerileri dikkate alınarak hapishanelerde uygun önlem ve tedbirler alınarak mahpusların sağlık kontrolleri düzenli olarak sağlanmalıdır.
Pandemiyle birlikte cezaevlerinde hak ihlallerinin arttığını ve sürecin bir tecride dönüştürüldüğünü görüyoruz. Kadın mahpusların beslenme, hijyen ve hastane sevkleri gibi en temel ihtiyaçlarının karşılanmadığını, bu temel ihtiyaçların en kısa sürede karşılanıp taleplerin kabul edilmesini istiyoruz.
Çıplak arama insanlık onuruna aykırı bir uygulama olup işkencedir. Gözaltında ve cezaevlerinde çıplak aramaya son verilsin.
Türkiye'de sıfır altı yaş arası en az altı yüz çocuk anneleri ile beraber cezaevlerinde yaşıyor. Anneler ve çocuklar serbest bırakılmalıdır.
Türkiye hapishanelerinde tecrit nedeniyle açlık grevleri başlamış durumda. Ee, hapishanelerde çok ciddi sorunların olduğunu geçmişten bugüne biz biliyoruz. Ve son zamanlarda pandeminin de etkisiyle birlikte gerçekten Türkiye hapishanelerinde koronavirüs vakalarının arttığına da e, tanıklık ediyoruz. Dolayısıyla mahpusların yaşam hakları başta olmak üzere birçok hakkı tehdit ve tehlike altındadır. Dolayısıyla yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Tecridi bir an önce sonlandırın, mahpusların taleplerini karşılayın.